Emel sahiplerini uyarıyorum. Türk
M H P Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ Partisi'nin grup toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu.
ayar vereceği, onun bunun tehditlerine boyun eğeceği, savaş mağlubu bir ülke olarak görülemeyecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika Başkanı Joe Biden ile görüşmesine ilişkin konuştu.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın altı Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Washington Post'ta yazdığı bir makalede Avrupa gezisinde dünya demokrasilerini yeniden bir araya toplamayı ve harekete geçirmeyi hedeflediğini açıklamıştır. Bunun nasıl olacağı, hangi vasıtaların kullanılacağı, Türkiye'nin bu dünya demokrasileri içinde nasıl bir yer tutacağı tartışılması gereken bir muamma olarak karşımızdadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerine ve ortaklarına taahhütlerini yenileyeceğini söyleyen Biden'ın Türkiye'yi hangi kategoride değerlendirdiği de merak ettiğimiz bir husustur. Bahsi geçen bu ortaklar arasında P K K Y P G'nin olup olmadığı henüz ve somut biçimde açıklığa kavuşmuş değildir. Biden'ın Türkiye'yi nasıl ve hangi seviyede bir müttefik gördüğü de belirsizliğini korumaktadır. Zirve öncesi Türkiye'yi ilzam eden, haksız sözlerle eleştiren Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı peşin hükümlerle, husumetle perçinlenmiş heveslere anlaşılan teslim olmuştur.
M H P Genel Başkanı BAHÇELİ devletin yanında olduklarını ve alınacak kararların ise arkasında olacaklarını belirtti.
Birleşik Devletleri Senatosu'nda konuşan bu bakan ya cahil ya da küstahtır. Türkiye'nin NATO müttefiki gibi davranmadığını, S dört yüz almasının ve Doğu Akdeniz'deki adımlarının rahatsız edici olduğunu yüzsüzce ifade etmiştir. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı ülkemizde insan hakları ve gazetecilerin durumu konusunda da ciddi endişe taşıdıklarını söylemiştir. Bizim endişelerimizin mahiyetini, şüphelerimizin içeriğini bir öğrense bu bakanın dışarıya çıkacak mecalinin olmayacağını cümle alem görür ve şahit olurdu. Türkiye'nin NATO müttefiki gibi davranmadığını iddia eden Amerika Birleşik Devletleri'nin hangi örgütlerle fiili ittifak ve dayanışma içinde olduğunu yalnızca biz değil, günü geldiğinde beşeri vicdan ve tarih anlata anlata bitiremeyecektir.
Arkamızdan dolanıyorlar, müttefiklik edebiyatı yapıyorlar. Teröristlerle iş tutuyorlar, stratejik ortaklıktan bahsediyorlar. Türkiye'nin kuyusunu kazıyorlar, sözde Ermeni soykırım yalanına sarılıyorlar, sonra dönüp NATO diyorlar. on beş Temmuz darbecilerini koruyorlar, Pensilvanya'da FETÖ'yü barındırıyorlar. Utanmadan, sıkılmadan, yüzleri kızarmadan demokrasi ve hukuk alanlarında ahkam kesip bize parmak sallıyorlar. Bilmiyorlar ki yalanlarla çevrili bir ortamda güvenin evi yoktur. Zira yalan dönüş ihtimali olmadan kapanan çıkış kapısıdır.